Sadece bir haftada bu kadar değişim olur mu? Karın yağlarım gitti, yüzüm bile değişti. 15 günlük sürecin ilk haftasını şimdi sana anlatacağım. Haşimato hastasıyım, enerjim çok düşük, metabolizmam çok yavaş. Ama 15 günlük planla kendimi yeniden bir yaza hazırlamaya karar verdim. Bunu nasıl yaptım? Detayları merak ediyorsan Instagram hesabımda gün gün zaten vlogladım. Oradan takip edebilirsin. Şimdi sana süreci nasıl yaşadım, her gün beni neler zorladı onları anlatacağım. Birinci gün gerçekten çok zor geçti. Hem hamak yogası vardı o gün hem de ikinci antrenman olarak yürüyüşe çıkmıştım. Enerjim gerçekten çok düştü. Çok yorgun hissettim ama yorgunluğun yanında başarma hissi, iki antrenmanı yapma hissi gerçekten muazzamdı ama biraz yorgundum. İkinci gün hemen fark hissettim. Böyle karın kaslarım biraz çıkmaya başladı. Daha iyiyim, daha mutlu uyanıyorum en önemlisi. Şişkinliğim çok azaldı. Mesela ikinci gün hiç matın üstüne çıkmak istemedim. Ben normalde her gün sabah spor yaparım. Fakat o gün böyle matın üstüne çıkmak istemedim. Dedim ki kendime, Ezgi'cim 3 hareket yap bırak. Ama matın üstüne çıktıktan ve o 3 hareketi yapmaya başladıktan sonra kendimi tutamadım ve tam 40 dakika egzersiz yaptım tüm vücut. Başlayana kadar çok zordu. Yaparken ara ara çok yorulduğumu ve yorgun olduğumu hissettiğim anlarım oldu. Ama bitirdikten sonra gelen o mutluluk, aferin be kızım, başardın, yaptın, ikinci gündesin ve çok iyi gidiyorsun demek muazzam. Süreçte biraz kendimizi motive etmemiz de çok önemli. Üçüncü güne yeni bir alışkanlık ekledim. Sabah sayfaları benim uzun yıllar yaptığım bir alışkanlıktı. Fakat son bir yılda böyle ara ara yaptığım bir şeydi. Dedim ki yeni bir şey yapıyorsun, yeni bir alışkanlık daha ekle. Çünkü tam zamanı, aslında değişimin, dönüşümün tam zamanı. Sadece bedensel değil, zihinsel olarak da güçlenmeye ihtiyacım var dedim ve sabah sayfalarına başladım. Çok iyi geldi. Bu süreçte yeni şeyler eklemek ve bu yeniliklerin sana keyif veren versiyonunu eklemen kıymetli. Ayrıca sabah sayfalarını yazınca insana ekstra bir enerji geliyor. Asla kendimi kısıtlamadığım bir süreçteyim. Kalori açığı oluşturmadığım bir süreçteyim fakat gluten tüketmiyorum. Ama canım pizza çekti o gün. Pizza yemek istedim ve bunun alternatifini bulmalıydım. Glutensiz pizza yapan bir yere gittim. Kendimi sınırlamadığım için, o pizzadan da sadece 2 dilim yediğim için, nefsimi körelttiğim için yaptığım sporun ve diyetin hakkını aslında verebildiğim ama kendimi sınırlandırmadığım bir süreç olduğu için de çok güzel bir gündü 3. gün. 4. günkü planım aslında 2 antrenmandı. Evde biraz egzersiz yapmak ve yürüyüş yapmaktı. Sadece yürüyüş yapabildim. Haşimato hastalarının en büyük zorluklarından bir tanesi enerjilerinin çok hızlı iniyor çıkıyor olması. Benim de bu süreçte enerji dalgalanmalarımın olması çok normaldi. O yüzden ben de dedim ki okey, bugün sadece 40 dakika yürüyelim. Biraz merdiven çıkalım ve süreci tamamlayalım. Hem haşimato hastasıyım hem skolyoz hastasıyım. Dolayısıyla benim bedenimi daha çok dinlemem gerekiyor. Ve evet, bu benim için belki yavaş ama istikrarlı ve sonu güzel olan bir süreç olacak deyip o gün sadece tek egzersiz yaptım ve yine de çok iyi hissettim. Beşinci gün yine hamak yogam vardı ve bu sefer Çok güçlüydüm. Karın kaslarım artık çok net görünüyordu. Hareketleri çok iyi yapabiliyordum. Hem bedenim, hem zihnim, hem ruhum, hem enerjim, her şey çok iyi besleniyordu. Ve artık karın kaslarımı kontrol edebilir hale geldim. Süreçte benim en büyük destekçim vitaminlerim ve kullandığım probiyotiğimdi. Probiyotik bağırsak sistemime çok iyi geldi. Dolayısıyla ben her şeyi çok daha iyi yapabilir hale geldim. Bu önemli bir kriter. Hamak yogasından sonra egzersiz yapabilirdim, yürüyüşe çıkabilirdim ama dediğim gibi bedenimi ilk hafta çok yormak istemiyorum. Çok fazla kalori açığı oluşturmak istemiyorum. Yediklerimle yaptıklarımı biraz dengede götürüp bedenime şu an yaptığımız şeyin farkındalığını yaratmaya çalıştım. Zaten aynadan baktığımda 5. gün o değişimi çok net görebildiğim için çok iyi hissediyordum. Süreçte protein ağırlıklı beslenmek bana çok büyük fayda sağladı. 6. gün bugünü boş geçtiğim bir gün. Çünkü ben haftanın bir gününü zaten antrenmansız, yani yürüyüş yok, yoga yok, spor yok, hiçbiri olmadan geçirmek istiyordum. Bunu da 6. güne sakladım. Arkadaşlarımla keyifli bir vakit geçirdim. Burada dengelemeyi öğrenmek önemli. Onlarla keyifli vakit geçirirken onların yediği şeylerden ya çok az tükettim ya da alternatif yaratmaya çalıştım. Dolayısıyla o dengeyi sağladığım için ve onlarla birlikte sosyalleşebildiğim için çok önemli. Yine bana çok iyi hissettirdi. 7. gün haftanın son antrenmanını tamamladığım gün olacak ve 7. günde 40 dakikalık beden egzersizi ve yaklaşık 40 dakikalık yürüyüşle tamamlayacağım. Ve haftayı 3 hamak yogası, 3 gün 40 dakika tempolu yürüyüş ve 2 gün 40 dakikalık tüm beden egzersiziyle tamamlamış olacağım. Bu benim için muazzam bir gelişim. Yaklaşık 2,5-3 ay yattığım bir süreçten bir haftanın sonunda çok çok daha iyi bir yere geldim. O yüzden kendimi tebrik ediyorum. Haşimato hastaları için zayıflamak, ödem atmak, iltihabı azaltmak kolay değil. Benim için de kolay olmuyor ama ben bunun için küçük takviyeler kullanıyorum. Bitki çaylarını tüketmeye çalışıyorum. Bedenim ertesi gün nasıl hissediyor ve o gün tükettiğim şey bana nasıl geldi, bunların notunu almaya çalışıyorum. Sen de sürecini böyle götürebilirsin. Yine çok merak ediyorsan Instagram'da neler yaptığımı daha net açıklıyorum. Oradan da takip edebilirsin. Ben bu değişimden çok mutluyum. Çok keyifli hissediyorum. Zihnim çok rahatladı. Bedenim çok rahatladı ve kendimi çok iyi hissediyorum. Senin sürecin de umarım böyle geçiyordur ve umarım böyle gitmeye devam eder. Bu sadece ilk hafta, ikinci hafta çok daha bomba olacak. Çok daha yenilikler ekleyeceğiz. Sende durumlar böyle gitmediyse de üzülme. Bedenin buna alışma sürecinde olabilir ve seni çok iyi anlıyorum. Bu zor bir yolculuk ama birlikte olursak her şeyi başarabiliriz ve sen bu süreçten vazgeçmezsen sonucu çok güzel olacak. Eğer sen de bu sürecin bir parçası olmak istiyorsan beğenmeyi ve yorumlara ben de varım yazmayı unutma. İkinci haftayı da birlikte geçirmiş olalım ve eğer sen bu bir haftayı benimle birlikte geçirdiysen ve beni takip ettiysen nasıl geçirdin aşağıya mutlaka yaz. Önemli olan denemen, çabalaman ve her seferinde her gün uyandığında tekrar tekrar süreci devam ettirmen. Önümüzdeki hafta yepyeni bir hafta, yenilikler olacak, antrenmanlar değişecek, beslenme düzenimiz değişecek ve bu sadece başlangıç ve haftaya yine birlikte burada devam edelim. Birlikte olursak çok şey başarabiliriz. Kendine iyi bak. Hoşça kal.